Yüreğim darmadağın, parçalandım efendim. İlkin günüm karardı, gönlüm karardı sonra. Dünyaya hibe ettim, inandığım ne varsa. Günah kaldı elimde ve bir tövbe efendim. Kapındayım, tövbemi kabul buyur efendim. Gözyaşlarım yol alsın, bırak aksın efendim. Boğazımda düğümlenmiş derdim çıksın efendim. Vuslatın yok nasılsa hasretine yanayım. Çok görme bana Rabbim, bu gece ağlayayım. Her gece gibi değil, kavrulup yok olayım. Kaybolayım bu gece, varlığına kurban et. Bu cana çok zulmettim, bu gece beni affet. Dünya koktu her yanım, silemedim efendim. Ben davanın kıymetini bilemedim efendim. Düşmanım çoktu ama nefsim başta efendim. Nefsim ruhuma karşı bir yarışta efendim. Yalan oldu her yanım, kula kandım efendim. Dert oldu yüreğime, zora kaldım efendim. Gözyaşım sel oldu da yıkanmadı günahım. Diken sardı her yanımı, güller küstü efendim. Uhud uzakta kaldı, Hendek bana darıldı. Bedir dağların ardı, gidemedim efendim. Sızlamadı dişlerim Uhud'u andığımda, nesibe olup sana varamadım efendim. Sümeyye gibi feda edemedim kendimi. Hamza olup yüreğimi sunamadım efendim. Yürüdüğün yollarda gizli gizli yıllarca vahşi olup, vahşi olup ardından bakamadım efendim. Ben sana meftun iken ne aldı beni senden? Bağlandı basiretim, anlamadım efendim. Geçti kara bulutlar, içimde bir umut var. Ellerim semadan boş dönmesin efendim. Ruhumu sen bilirsin, o hep senin efendim. Ağladıkça gözlerim, gönlüm bayram efendim. Yüreğim kirlenmedi, hala cömert efendim. Bir canım var, feda olsun, kabul buyur efendim. Ya sev kalbimi artık, ya sök çıkar yerinden. Vuslatı yoksa eğer hicret ettir efendim.
Rabbimin hediyesi, gül yüzlü emaneti. Seni ansın her daim, yeter bana efendim. Korkuyorum dünyadan, kurtar beni efendim. Vuslatı yoksa eğer, hicret ettir efendim. Vuslatı yoksa eğer, hicret ettir efendim. Hicret ettir efendim.